Merhaba sevgili seyirciler, Yol Üstü Tatlar programına hoş geldiniz. Ben Uğur Deniz Yuka. Bugün Fulya'dayız. Fulya'da sizi çok güzel bir mekana götüreceğim. Haldun abinin mekanına. Haldun abi Fransa'da şövalye unvanını almış bir gurmedir. Kendisi evinde bize çok güzel yemekler yapardı. Evinde yaptığı lezzetli yemekleri şimdi de restoranına gidip tadalım. Haldun abicim nasılsın?
Vay Uğur'cum, hoş geldin. Nasılsın? Ne var ne yok?
Sağ ol abi, hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın abi?
Hoş bulduk. İyi. Abin nasıl? İyi mi?
İyi vallahi abi. Seni sordu, selam söyledi.
İyi, iyi. Sağ ol, sağ ol.
Haldun abi, bugün bize neler hazırladın?
Ya bugün size epey değişik şeyler hazırladım. Benim spesiyaliteler var. Birkaç da soğuk meze var işte başlangıç olarak onları takdim edeceğim size. Umarım sen de seni takip edenler de çok beğenecekler.
Abi ben senin yemeklerini zaten bayılıyorum. Çok güzel yapıyorsun.
Evet, sen Bebek'te gelmiştin, oturduk, yedik, şey yaptık.
Evet.
İnşallah burada da daha keyiflileri olacak.
Sevgili seyirciler, size sürpriz hazırlamış Haldun abim. Hepsini görelim teker teker. Buyurun. Haldun abicim, beni ağırladığın için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle seyircilerime biraz bahsettim ama bir de senden duyabilir miyiz mekanı? Bir de seni de tanıyalım abi.
Tabii, tabii. Uğur'cum, yani ben her şeyden önce şunu söyleyeyim. Seni ağırlamak benim için çok keyif.
Çok teşekkür ederim abi.
Güzel, senden daha önce de yemekler yedik, şey yaptık, ağız tadı olan.
Evet.
Sen bizim Bebek'e gelmiştin.
Evet.
Bebek'ten sonra bir de Fulya'da açtık. İşte bu Fulya, anası Bebek'tir ama hani çocuk hızlı büyüdü. Çok şeyli, yönlü bir mutfak anlayışıyla misafirlerimize hitap ediyoruz.
Siz burada dünya mutfağını zaten tanıtıyorsunuz.
Dünya mutfağı. Yani benim aslında spesifikasyonum şey, Osmanlı Saray Mutfağı.
Hı hı.
Ama şeyden dolayı yani biliyorum 32 mutfak aşağı yukarı biliyorum ve 32 mutfağın da ana yemeklerinin, belli yemeklerinin hemen hemen hepsini bilirim. Reçetesiz yaparım, doğaçlama yaparım.
Hı hı. Senin mutfağına ben çok güveniyorum. Bunu da zaten hani bir numaralar, yani öyle bir derece verirsek bir numara diyebilirim.
He.
Ben çok seviyorum senin mutfağını.
Sağ ol, sağ ol.
Mesela müşteri geldiği zaman sadece belirli yemekleri yemiyor burada.
Doğru.
Siz zaten 5 günde bir değişik yemekler yapıyorsunuz. İşte 10 günde bir değişik yemekler yapıyorsunuz dünya mutfağında.
Doğru. Doğru. Hakikaten güzel bir şeyine değindin. Yani her damağa, her ağız tadına hitap eden veya her düşünce tarzına hitap eden yemeğimiz var. Yani et sevenler için etlerimiz, her renkte etimiz, deniz mahsullerimiz, kümes hayvanlarımız, zaman zaman av etlerimiz var.
Hı hı.
Ama et sevmeyenler, vejeteryenler için vejeteryen, hatta vegan, yani daha üst seviyesi için vejeteryenin vegan yemeklerimiz bile var.
Evet, üst seviyesi.
Şimdi tabii Osmanlı Saray Mutfağı da çok önemli ve benim için çok önemli.
Güzel olur.
Çünkü benim Osmanlı Saray Mutfağı benim hayatımın manası. Hem yapmayı seviyorum, hem o yaptığım Osmanlı Saray Mutfağı'ndan büyük ve keyif ve zevk alıyorum.
Hı hı.
Hem de öğretmeyi seviyorum.
Haldun abi peki şimdi biliyoruz senin yani bilindik bir gurme olduğunu biliyoruz. Seyircilerimiz de biraz anlattım ama biraz da sen kendinden bahseder misin? Mesela Fransa'da bir şövalye unvanı aldın.
Ha, evet, evet. Yani ben şimdi burada aşçıyım.
Hı hı.
Aşçı şeyimle, üniformamla aşçılık yapıyorum ama benim esas geçmişim işte tadıma dayanıyor, gurmeliğe dayanıyor. Larousse'da gurme için şöyle yazıyor. Yediklerinden ve içtiklerinden üst düzeyde haz ve tad alan kişi diye yapmış açıklamasını. Bana hep soruyorlar nasıl gurme oldunuz falan. Gurmeliğin bir şeyi yok. Okulu mokulu yok. Yani bu tamamen geçmişe dayalı, kültürle ilgili, çok gezmeyle, çok tanımayla, çok tatmayla ilgili bir şey. Zaman içinde dilinizde bir takım olgular açığa çıkıyor. Siz bunları hissediyorsunuz.
Açığa çıkıyor.
Yani bir şey yediğiniz zaman birçok insanın hissetmediklerini siz hissedebiliyorsunuz.
Yani Allah vergisi mi abi?
Aynen Allah vergisi. Aynen Allah vergisi.
Yani biz şimdi gurme olamayacak mıyız?
<laughs> Şimdi siz bir sanatçısınız.
<laughs>
Bazısı çok güzel yazı yazar.
Estağfurullah abi, sağ olun.
Öyle, bazısı çok güzel yazı yazar. Bazısı çok güzel resim yapar. Yani Allah vergisini bir takım katkılarla sizin çabalarınızla geliştirerek belli bir düzeye getirebilirsiniz. Bunun için de insanları seçiyorlar, bakıyorlar. Bazı derneklere çağırıyorlar. İşte o derneklerden bir tanesi benim üye olduğum Şenderotiser Derneği. Dünyanın en eski gurme derneklerinden bir tanesi. Ve bu dernek aracılığıyla bana şövalyelik unvanı verildi Fransa'dan. Bu, evet.
Şövalye yani isminde bir şey var böyle, şövalye.
<laughs>
Ama tabii mutfak <laughs> şövalye denilince bir kılıç çıkartasın geliyor
Falan. <laughs> Evet, bizi ama şey yaptılar, kılıçla şey yaptılar.
ama mutfağa soktular sonra, değil mi?
Yo, kılıçla ünvanımızı verdiler.
<laughs> O şekilde oldu.
Evet, o şekilde.
Bugün seyircilerimize ne tattıracağız abi? Gerçi ben tadacağım ama seyirciler de evde tatmış kadar oluyorlar.
Şimdi ben Uğur'cum başlangıç için sana küçük bizim ustamız Antakyalı.
Hı hı. Antakyalı mı kendisi?
Antakyalı, evet. Biliyorsunuz Antakya hakikaten tadları ve mezeleri konusunda kendine özgü çok değerlere sahip.
Mutfağı tabii çok geniş. Hı hı.
Onun için bir humus yaptı.
Hı hı.
Bir şakşuka yaptı.
Hı hı.
Ben de hemen o iki tane uzak şey çıkınca, iki tane Güneydoğu mutfağından tat çıkınca ben de hemen bir tane yanına Ege'den bir şeyler olsun dedim. Bir ısırgan salatası yaptım. Ben sana hangisinden başlatayım?
Teker teker bir...
Isırgandan şey yapayım. Bak bakalım beğenecek misin? Bunlar <clears throat> prelüt. Yani başlangıç için sunduklarımız. Esas senin çok önemli ve özel izleyicilerin için benim kendi spesiyalitem, yani benim kendi spesifikasyonum dediğim Osmanlı Saray Mutfağı'ndan iki tane yemek seçtim.
Hı hı.
Bir tanesi badem çorbası.
Aa, badem çorbası. Evet.
Evet, bir tanesi de dana yanak. Adı dana yanak değil, hakikaten dana yanaktan yapılıyor.
Abi tam tadacaktım, ağzımı sulandırdın. <laughs> Sevgili seyirciler, havada karardı. Çok acıktım. Yemeklerimiz de geliyor şu anda.
Haldun abi neler yaptın bize?
Evet, bu işte
Aman tanrım.
badem çorbamız efendim. Ekmek nasıl?
Abi çok güzel. Hemen tatmam lazım.
Hemen tat abi. Ekmek getirtmedim. Özellikle getirtmedim. Ekmekle tıkanmanı istemiyorum.
Çünkü senin mekanın bir özelliği var abi. Senin, şöyle seyircilerimize de gösterelim.
Aa, evet o. <laughs>
Patos kendi yapıyor Haldun abi. Bunu da bir anlatır mısın abi seyircilere?
Abi bu şey pancho dedikleri şeylerin bir Meksika şeyi ekmeği.
Evet. Hı hı.
Biz burada akşamları dürüm yapıyoruz.
Hı hı.
Dürümün yufkası var tabii. Ertesi güne kalan dürüm yufkalarının üzerine sızma zeytinyağı ve bazısına zeytin ezmesi, bazısına biber sosu, bazısına karışık baharatlarla yapılmış özel soslarımız veya işte peynirli bir takım soslarımız sürüp fırınlıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra böyle kıtırlar ortaya çıkıyor.
Abi çorba.
Çorbayı soğutma.
Evet, çorbayı çok merak ettim şu an.
Çorbayı soğutma. Şimdi bir an önce başlayalım.
Oo.
Evet.
Abi çok güzel çorba. Bir tadına bakayım ben. Abi çok lezzetli. Bademin acı tadı var. Çok hafif bir acı tadı var. Çok lezzetli yapmış bunu.
Bademin vurgusunu yapan acı badem.
Çok lezzetli olmuş.
O şeyi veriyor.
Bir de üzerindeki malzemeler nelerdi abi?
Üzerindeki malzemeler de yine file bademi, tereyağı, maydanoz ve kırmızı biberle çeviriyoruz. Ve garnitür olarak, süs olarak da onu üzerine koyarak takdim ediyoruz.
Gerçekten çok lezzetli. Seyircilerime kesinlikle tatmalarını tavsiye ediyorum. Tabii geldiklerinde bu badem çorbası hep mi var abi yoksa denk gelirse mi?
Afiyet olsun. İşte bizde her şey hep yok. Yani bir gün bir şey çıkar, 15 gün unuturuz, 15 gün çok değişik şeyler çıkar. Sonra bir gün ya epeydir şunu yapmadık diye aklımıza gelir. Hadi o gün onu yaparız. Ama bizim bir mail sistemimiz var. Mail sistemimize katılanlara sabah menümüz gidiyor.
Peki şöyle, şimdi mesela atıyorum seyirciler izledi, geldi mekana, o günde badem çorbası yok.
Hı hı.
Seyirciler geldi, badem çorbası istediler. Yapıyor musunuz abi yoksa yapmıyorsunuz, o gün yok diyorsunuz.
Hayır. Yapmıyoruz. Yok. Evet.
O yüzden şans artık, yapacak bir şey yok.
Evet.
Peki Haldun abi şimdi bundan sonra ne tadıyoruz? Ona geçelim.
Şimdi bundan sonra ana yemeğe geçiyoruz. Ana yemeğimiz söylemiştim. Dana yanak.
Uğur'cum ya işte bu bizim sevdiğimiz bir menü.
Haldun abi neler yapmışsınız ya?
Çünkü bu bizim geçmişimiz, tarihimiz, işte o sarayımızın mutfağı, Osmanlı Sarayı vesaire.
Evet.
Burada her şey kendi yapımımız. Her şey kendi yapımımız derken hardal dahil demek istiyorum.
Hardal siz yapıyorsunuz.
Evet. Hardal, barut. Aman dikkat diye takdim ediyoruz herkese.
Oh. Oh. Abi çok merak ettim. Çok özür dilerim. Bir tadına bakmam lazım.
Hemen arkasından Senat şey yapsın. Patlıcan beğendiğiyle şey yap.
Takviye.
Takviye et, yanarsan.
Oh. Oh. Abi sen ha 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 ha.
Kamera gözlerini yakalarsanız harika. <laughs>
Abi sen hardal yapmışsın. <clears throat>
İşte şimdi
Abi yapmışsın. <coughs> Çok güzel abi.
hardallarda hardal %10.
<coughs>
Gerisi nişasta.
Evet.
Bu %100 hardal. Bunda hiç nişasta, un vesaire yok.
Hı hı.
Hardal, sızma zeytinyağı, sirke ve hardalı hardal yapan en önemli unsur. Su.
Su.
Hardala acılığını veren sudur. Ne kadar çok su koyarsanız o kadar acı olur hardal.
Hı hı. Hemen
Bunu da şöyle parantez içinde kimse duymasın. Meslek sırrı ama söylüyorum. Yani sır.
Haldun abi açıklıyor.
<laughs> Evet.
Dıdıdın.
Şimdi dana yanağı tadacaksın.
Hmm. Hemen tadıyorum abi.
Evet.
Hmm. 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 Hmm.
Dana yanak istediğim kıvamda olmuş.
Evet abi.
<laughs> Hardal uçuruyor. Lütfen gözlerine bakın. <laughs> Kameralar gözlerine bakın. Yani hardal bu işte. Hardal böyle olmalı.
Şu anda beynimin çalışmayan yerleri bile çalışmaya başladı. Öyle bir şey.
Hardal böyle olmalı.
<clears throat> Ben senden biraz alabilir miyim abi bunu?
Alabilirsin.
Eve götürmek için.
Alabilirsin.
Hmm.
Genziniz falan açılmıştır. Ama beğendi.
Beğendim de çok lezzetli abi.
Beğendim. Beğendiği beğendik yani.
Hardal sayesinde ben tabii beğenirim ben hiç şey. Bir de hemen şuradan pilava da tadına bakalım.
Ha evet. İç pilava ben de bakayım.
Hmm.
Güzel olmuş.
Yaprak dolması gibi tadı var abi, çok lezzetli. Var mı bende bir gurmelik?
Var var.
<laughs> Ben gurme demiyorum abi, ben yiyeceğim.
Şimdi tabii böyle
Ben yiyeceğim abi.
güzel yerim. <laughs>
Çok lezzetli. Közde
Ben de çok severim. Yani yemesini bilen adama yapıp sunup yedirmeyi çok severim. İterler falan böyle ucunu.
sıkıntı ne biliyor musun abi? Şimdi lezzetini suratımda belli etmek istemiyorum. Çünkü program bazen gece yayınlanıyor. Gece kulağım çok çınlıyor. Ondan dolayı şey yapıyorum artık, hani fazla belli etmek istemiyorum ama çok lezzetli olmuş, dayanamıyorum yani.
Haldun abicim, ellerine sağlık, ağzına sağlık. Çok güzel bir sohbet ettik.
Sağ ol.
Seyircilerim de biliyorum ki çok merak ediyordur. Bir mutfağımıza geçelim.
Geçelim.
Bu yemekleri nasıl yapıyorsun? Bu sırlarını bize bir göster abi.
İyi, ben orada hazırlayayım tatlıyı.
Hı hı.
Bizim tatlımız da hazırlanıyor çünkü hazır değil. Hazırlayalım. Ondan sonra orada size takdim edelim.
Tamam.
Tamam.
Sevgili seyirciler, mekanın mutfağı dışarıda zaten görünüyor. İçeriden yemek yiyenler dışarıda, yani mutfağı da görebiliyorlar. Şimdi mutfağımıza geçelim. Yemekler nasıl oluyor görelim. Evet sevgili seyirciler, Haldun abinin mutfağındayız. Bize biraz önce yediğimiz yemeklerin tarifini yapacak. Haldun abi.
Evet. Hazırız.
Sende sıra.
Bravo. Hemen geldi. Efendim ben önce badem çorbasıyla başlamıştık. Mezeleri saymıyorum. Onları zaten herkes biliyordur. Meze kolay bir şey.
Evet.
Badem çorbasıyla başlıyoruz. Ben bademi sübye haline getirdim. Sübye demek yani bademi çekip iyice kaynatıp macun haline getirmek demektir. Badem sübyemiz hazır.
Tamam.
Badem sübyemizi ateşin üzerine koyuyoruz. Ateşi hafif açıyoruz. Çırpma telimizi elimize alıyoruz ve çırpıyoruz. Burada bir ölçü süt katıyorum. Önce sütü katıyorum.
Siz bademi Edirne'den getiriyordunuz değil mi abi?
Evet, Edirne'den getiriyoruz.
Evet.
Badem Edirne'nin bademi özel olarak. Bir ölçüde et suyu koyacağız. Ben tutayım, sen doldur.
Sevgili seyirciler, badem çorbamızı yapıyoruz. İlk aşamasında et suyunu
Sütü koyduk, et suyuyla devam ediyoruz.
alıyoruz. Evet.
Bademde bademin tadını vurgulamak için 3 litre şey yapıyoruz. Şimdi 1,5 litre süt, 1,5 litre et suyu, toplam 3 litre sıvıya badem çorbası yapıyoruz.
Hı hı.
Onun için bir miktar 150 gram badem, dış kabuğu alınmış, teşekkür ederim. Ve 40 gram da acı badem. Acı badem çorbadaki vurgulayıcı lezzeti vermek için.
Şimdi karıştırıyoruz.
Evet.
Kısık ateşte yapıyoruz değil mi abi?
Kısık ateşte yapıyoruz. Stajyer şey ver. Un ver.
Çalış, çalış, çalış.
Tamam, yeter.
Sevgili seyirciler, stajyerimiz.
Biraz unla bağlıyoruz, koyulaştırıyoruz.
Onu niye koyuyoruz abi?
Bu kadar yeter. O hafif koyuluk versin diye. Evet Meltem, lütfen devam edebilirsin. Biz şeyimize, sohbetimize devam edelim. Badem çorbasının bütün şeyi bu.
Hı hı.
Ağır ağır pişecek. Biraz sonra da hafif bir tereyağı ilave edeceğiz. Kaseye koyduktan sonra da ince file bademi, yani file badem, herkes fileden anlamayabilir. Böyle ince ince doğranmış yaprak halindeki bademi, hafif kırmızı biber, toz kırmızı biber, biraz maydanoz ve yine biraz tereyağıyla bir kavuruyoruz. Ondan sonra kaşıkla çorbanın üzerine süs olarak koyarak servis yapıyoruz. Şimdi size bu badem çorbasından da tattıracağım. İkisi arasındaki farkı göreceksiniz. Onda biraz acı badem daha yoğundu.
Hı hı.
Bu daha düşürmüş ve indirilmiş bir miktarda. Bu ağza daha hoş, daha keyifli gelecek.
Tamam, görelim.
Göreceksiniz. Şimdi tereyağını lütfen ilave edelim. Çiğden koyalım.
Evet, tereyağımızı aldık. Tereyağı özel mi? Yani bir yerden mi alıyorsunuz abi? Ya da yoksa Karacabey'den.
Karacabey. Bursa Karacabey'in tereyağı. Biz bunu tercih ediyoruz. Birçok dönerci de Karacabey tereyağı kullanır. Nedense daha değişik, daha hoş bir kokusu vardır.
Hı hı.
Güzel bir tereyağı. Dağlık bölge yağı olduğu için daha sarımtıraktır rengi.
Evet.
Daha koyu sarıdır rengi. Tadı da hoştur ama işte o Kastamonu pidesinde, efendim şeyde, Trabzon pidesinde.
Şimdi baktım ama stajyer Kastamonulu. Edirneliyim diye yalan söylüyor bize.
Anne tarafı Edirneli.
Konuşma stajyer. Çorbamız hazır oldu galiba.
Çorbamız hazır. Çorbamız hazır. Ben sosunu da hazırlamıştım.
Abi bir şey dikkatimi çekti. Sen de usta çırak ilişkisi var ve sen severek öğretiyorsun. Aslında hani şimdi kızmalar bahane ama.
Yok canım, ben çok severim.
Evet.
Benim elemanlarım da zannediyorum beni şey yapar. Sever. Zannediyorum. Yani biz burada usta, çırak vesairenin dışında her şeyden önce dostuz, arkadaşız, keyifliyiz.
Yani lezzetin %10'u %20'si belki de buradan geliyordur.
Huzurdan kaynaklanıyor.
Huzur değil mi?
Her şey. Huzurlu bir ineğin sütü bile güzel olur.
Duy duy.
Buna devam et. Duy stajyer, duy.
Bak gör.
Şimdi o şeyin içinde de Meltem'in hazırladığı sosun içinde de badem, pul diyorum, toz kırmızı biber ve tereyağı var. Gördüğünüz gibi köpürdü.
Sevgili seyirciler, böyle duruyorum ama lezzetli olsun diye. Hani huzur dediler. Böyle.
Keyif dediler değil mi?
Tabii.
Şimdi şunu üzerine atıyoruz şu şekilde. Rengi gelmiş oluyor ve şuraya şöylece bırakıyorum.
Servisimiz hazır.
Uğurcuğum birazdan tadacak.
Yok yok tamam.
Hı. Ha.
Sevgili seyirciler, Haldun abim elleriyle besliyor beni.
Bir dakika, biraz şey olsun. Sen üfle biraz. Üfle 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 üfle. Tamam. Ha.
Abi çok güzel.
Nasıl? <laughs>
Çok lezzetli gerçekten. Arada fark var.
Ya değil mi? İşte.
Bunu sen fazla acı koymadın değil mi abi?
Hayır, aynı şey bu. Malzemeyi fazlalaştırdım.
Ama o acıydı ilk yediğinde.
O biraz şeydi. Dedim sana orada iki kişilik yaptılar, yanlış yaptılar. Biz orada otururken bu 10 kişilik yapılacaktı. Biraz malzemesi az koyuldu, onun için koyu geldi.
O zaman ben böyle şey yapayım. Sevgili seyirciler, bademe denk gelirseniz bademli çorbaya mutlaka acısını söyleyin değil mi abi? İstediği kadar söyleyebilirler.
Hı?
Yani tabii.
Ha, koyuluk derecesini. Tabii tabii, evet yani.
Lezzet. Bunu paket yap. Stajyer. Evde yiyeceğim.
Evet.
Torbaya koy, dökülmesin.
Şimdi arzu ederseniz dana yanağa geçelim.
Sevgili seyirciler, mekanın astrolojisi olan dana yanağa geçelim.
Geçelim. Evet, şimdi hemen önce şu dana yanağı hafif bir nasıl yapılıyor onu anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Bu gerçek dana yanak, yani dananın başının iki yanından çıkan etli bölüm. Yanak Osmanlı Sarayı'nda çok önemli gıdalardan bir tanesi ve çok değerli gıdalardan bir tanesi. Aşağı yukarı 40 çeşit baharat ve bitki içinde hazırlıyoruz.
Hı hı.
Bu dana yanaklar lokum kıvamına geldi. Bakın tuttuğunuz zaman, böyle dokunduğunuz zaman hissediyorsunuz yumuşacık. Aslında son derece kaslı bir ettir. Bizim kadar konuşmasalar bile möğlüyorlar, bilmem ne yapıyorlar yani.
Evet. Çok lezzetli abi.
Şimdi bunu dilimliyoruz.
Bu dana yanağını seyirciler kasaplarda yani hemen bulunabilir mi?
Kasaplarda bulamazlar, şeyde bulabilirler. <clears throat> Sakatatçılarda bulabilirler. Şimdi önceden dediğim gibi hazırlamış olduğumuz demi-glace sosumuzun içine bu dana yanakları.
Sevgili seyirciler, demi-glace sosu da Haldun abim özel kendi yapıyor. Doğru mudur abi?
Evet, doğrudur.
Normalde bazı restoranlarda değil, çoğu restoranlar hazır bulunduruyorlar değil mi abi?
Evet. Şimdi beraber servis yapacağız. İç pilav ve beğendiyle servis yapıyoruz.
Tamam.
Sen de daha önce görmüştün zaten.
Evet.
Neden iç pilav kullanıyoruz? İç pilav bizim saray mutfağı, yani Osmanlı saray mutfağının, ondan sonra günümüz mutfağının değişmez ve olmazsa olmazlarından bir tanesi. Şimdi
Sevgili seyirciler, çok beğendim. Güzeldi.
<laughs> beğendiğimiz patlıcan, közlenmiş patlıcan ve herkesin bildiği beşamel sosla hazırlanıyor. Fakat beşamelin olmazsa olmazı, benim için olmazsa olmazı muskattır. Muskat o küçük Hindistan cevizinin esas adı muskattır. Beşamele, beğendiğe lezzeti veren Bence o muskat ve tereyağıdır. Tereyağıyla yapın. Tereyağdan şaşmayın. Şimdi dana yanak bakın artık iyice dokunsan dağılır vaziyette. Efendim zannediyorum şey yapacak. Biberiyemiz var. Bu biberiyeleri de, bu daha doğrusu baharatlı şeyleri de ben hafif suya daldırdım çıkardım ama uluslararası yarışmalarda böyle şuradan alıp şunun üstüne koymak diskalifiye nedenidir. Uluslararası yemek yarışmalarında hiçbir şey işlenmeden kullanılmaz. Şöyle bak, çok kahverengi oldu. Onun için biraz şöyle renk versin diye bir yeşil biber, yanına yine hafif tereyağda döndürülmüş domates koyduğumuzda fena değil, değil mi? Yani sayın yönetmenim şöyle bakarsanız fena değil, değil mi?
Çok lezzetli görünüyor.
Efendim bunu da artık ekip arkadaşlarımıza ikram edelim.
Sevgili seyirciler, burada ustamız yemeği hazırlıyor. Şöyle göstereyim yana. Buradan servise sunulurken kına gecesi gibi kınayı getir aney. Böyle gidip servis veriliyor. Lezzete lezzet katıyor. Sevgili seyirciler, Haldun abi programı kapatmıyoruz. Hayır, el koydum diyor. Sana bir de gitmeden bir tatlı ikram edeceğim diyor.
Evet.
Kendi lezzetini katmış tatlıya. Profiterol yapmış. Onun da tadına bakacağım. Ben profiterol yerken de programı kapatacağım. Canınız çekmesin diye. Çünkü <laughs> çok talepler oluyor. Vay bizim canımız çekiyor. Yok bu saatte verilir mi falan olmasın. Yemeklerimizi yedik. Tatlımızı yiyip programımıza veda edeceğiz.
Şimdi hem olumludur hem olumsuz, hangisi?
Olumlu yönden abi. Çünkü kabak falan çok güzel olmuş.
Peki. Yakışmış mı?
Ben şimdi bunu hemen bitiririm. Sevgili seyirciler, tatlımızı da yedik. Haldun abicim çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ellerine sağlık. Çok güzeldi her şey.
Rica ederim. Ben de ağzınıza, işinize sağlık.
Sevgili seyirciler, ben tatlımı yemeye devam edeceğim. Başka bir Yol Üstü Tatlar programıyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.